Elon Musk OpenAI'yı satın almak istiyor. Yapay zeka yatırımları iki bin yirmi beşte zirveye ulaşacak. SpaceX'in roket testinde enkaz krizi yaşanıyor. Çinli yapay zeka bir ülkede daha yasaklandı. KAAN ve Hürjet uçaklarında önemli değişiklikler yapılıyor. Elon Musk'ın NASA üzerindeki etkisi artıyor. Yarı iletken endüstrisi büyük bir büyüme gösterdi. Bilim ve teknoloji dünyasında bu hafta yine ilginç gelişmeler yaşandı. Hazırsanız gelin birlikte haftanın en çarpıcı gelişmelerine yakından bakalım. Elon Musk, OpenAI'yı doksan yedi virgül dört milyar dolara satın almayı teklif etti. Musk, girişimin eski açık kaynak ve güvenlik odaklı yaklaşımına geri dönmesi gerektiğini savunarak OpenAI'ın kontrolünü elinde bulunduran, kar amacı gütmeyen vakfı satın almak istiyor. Sam Altman ise Musk'a kinayeli bir yanıt vererek X platformu üzerinden dokuz virgül yetmiş dört milyar dolara Twitter'ı alabileceğini belirtti. iki bin yirmi beş yılı için teknoloji devlerinin yapay zeka yatırımlarında büyük bir yarış başlıyor. Amazon, Google, Microsoft ve Meta toplamda üç yüz yirmi milyar doları aşan harcamalarla A I teknolojilerinin gelişimine yatırım yapmayı planlıyor. Amazon yüz milyar dolarlık yatırımla sektörde lider olmayı hedeflerken Google yetmiş beş milyar dolar, Microsoft ise seksen milyar dolar harcamayı planlıyor. Bu yatırımlar yapay zekanın hızla gelişmesini ve rekabetin kızışmasını sağlayacak. Geçtiğimiz ay SpaceX'in Starship roketinin yedinci testinde yaşanan patlama Turks ve Caicos adalarına enkaz bırakmıştı. Roketin parçaları ada sakinlerinin evlerine ve sahil bölgelerine düşerken bölge halkı SpaceX'in enkazı toplamada yetersiz kaldığını belirtiyor. Ada sakinlerinden Lori Kane, SpaceX'in kendilerini zamanında bilgilendirmediğini ve çağrı merkeziyle iletişime geçmesinin bir hafta sürdüğünü söylüyor. Kane, evinin önünde bulunan yüz kiloluk parçalardan hala bir kısmını garajında saklıyor. Halk SpaceX'in kazadan sonra daha hızlı ve etkili bir şekilde hareket etmesini bekliyor. Çin merkezli yapay zeka şirketi DeepSeek, güvenlik endişeleri nedeniyle Güney Kore'de yasaklandı. Avustralya ve İtalya'nın ardından Güney Kore hükümeti de devlet kurumlarında DeepSeek kullanımını kısıtladı. Şirketin kullanıcı verilerini topladığına dair endişeler bu kararın arkasındaki ana faktör oldu. DeepSeek'in düşük maliyetli ancak yüksek performanslı sohbet botu büyük ilgi uyandırmıştı. Ancak gizlilik ihlalleri nedeniyle kısıtlamalar arttı. Bireysel kullanıcılar içinse herhangi bir yasaklama uygulanmadı.
TUSAŞ, Kaan ve Hürjet uçaklarında önemli teknik değişiklikler gerçekleştirdi. Kaan'ın uzunluğu sıfır virgül yedi metre, kanat açıklığı sıfır virgül altı metre, yüksekliği ise bir metre kısaltıldı. Bu değişiklikler aerodinamik verimliliği artırmayı ve ağırlık ve sürtünme dengesini optimize etmeyi hedefliyor. Hürjet'in faydalı yük kapasitesi iki virgül yedi tondan üç virgül dört tona çıkarılırken tırmanma oranı da otuz dokuz bin feet'ten kırk sekiz bin beş yüz feet'e yükseltildi. Bu güncellemeler her iki uçağın operasyonel ve mühendislik açısından daha verimli hale gelmesini sağlıyor. Elon Musk, Donald Trump döneminde kazandığı yetkilerle şimdi de NASA üzerinde büyük bir etkiye sahip. SpaceX'in uzay programlarına olan katkılarıyla tanınan Musk, özel sektörün NASA üzerindeki etkisini artıran isimlerden biri oldu. NASA uzay programlarını hızlandırabilmek için SpaceX'e önemli ortaklıklar kurmuştu. Ancak şu anda özel sektörün yönlendirdiği bu süreçte Musk'ın NASA üzerindeki etkisi daha da belirginleşti. Musk, NASA'nın Artemis projesine karşı çıkarak Ay'a geri dönmeyi bir zaman kaybı olarak görüyor ve Mars'a odaklanmayı tercih ediyor. Bu durum NASA içindeki yetkilileri bir belirsizlik ortamına sürüklüyor. Ayrıca Trump yönetimi altında NASA'nın başına geçmesi beklenen Jared Isaacman, SpaceX'le yakın ilişkileriyle biliniyor. Isaacman'ın NASA'ya liderlik etmesi, Musk'ın uzay ajansındaki etkisini pekiştirebilir. Yapay zeka teknolojilerinin yükselişi yarı iletken sektörünü büyük bir büyümeye sürükledi. iki bin yirmi dört yılında sektör yüzde on sekiz virgül artışla altı yüz yirmi altı milyar dolara ulaşırken, Samsung altmış altı virgül beş milyar dolarlık geliriyle sektörde zirvede yer alırken, yapay zeka çipleri ve hızlandırıcılar büyümenin temel itici gücü oldu. Intel kırk dokuz virgül bir milyar dolar gelirle ikinci sırada yer alırken, Nvidia A I çiplerine olan büyük talep sayesinde yüzde seksen dört büyümeyle kırk altı milyar dolara ulaştı. Veri merkezi yongalarına yönelik gelirlerse yüz on iki milyar dolara yükseldi. Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere.